Arkadaşlar YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Cemre. Bugün sizinle birlikte harika bir videoyla varım. Ne yapacağız diye merak ediyorsanız da arkamda görmüş olduğunuz üzere sizlerden gelen hediyeleri açıyorum. Dün on üç Nisan, yani benim yirmi iki yaşıma bastığım gündü. Hediye göndermek isteyenleriniz çok olduğu için bir adres bıraktım. Ben tahmin ediyordum ki hani gelirse gelirse yüz gelsin iki yüz gelsin diyordum ama çok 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 daha fazla e, hediyeyle karşılaştım. Gerçekten beni sevip destekleyen ve bugün de bu kargoları gönderen herkese teşekkür ederim. Göndermek isteyip gönderemeyen çok küçük kardeşim oldu. Aynı şekilde büyük abilerim, ablalarım oldu. Onlara da çok teşekkür ediyorum gene de. Şimdi çok sabırsızlanıyorum ve bir an önce de hediyelerimi açmak istiyorum. Birlikte açalım. Başlıyorum. Bakıyorum hediyem kimden gelmiş? Mert Korkmaz'dan gelmiş. Samsun'dan. Kırılacak bir şey herhalde bu ya. Bu kadar sardığına göre onu. <laughs> Mert gerçekten çok özenerek sarmışsın. Açamayayım diye. Ben anladım. Çok uğraşlarım sonunda arkadaşlar hediye kutusunu açtık. İçinden bir kutu çıktı. O kadar sarmana gerek yokmuş Mert aslında. Kırılabilecek hiçbir şey yokmuş içinde. Bana bir siyah not defteri göndermiş bu şekilde. Böyle bir kutu göndermiş ve... Bu ne? Fotoğraflarımı çıkartmış böyle. Ve içinde bir sürü top var. Böyle. Teşekkür ederim. Diğer hediyeye geçiyorum. Kocaeli'den gelmiş. Zehra göndermiş bana bunu. Zehra büyük ihtimalle fotoğrafımı çizmiş. Oha ya, çok güzel ama. Sana. Harika. Çok güzel. Çok güzel gerçekten. Teşekkür ederim. Notlarınızı ayıracağım. Notlarınızı en son okuyacağım. Çünkü bütün notları okumaya kalkarsam video büyük ihtimalle elli altı saat falan olur arkadaşlar. O yüzden notlarınızı daha sonra okumak için biriktiriyorum. Eskişehir'den gelmiş. Çok sevimli bir kutu. <gasps> Bana ayıcık göndermiş. Bayılıyorum peluş oyuncaklara. Üstüne de C S M C yazmış. <laughs> Bu bir fare. Teşekkür ederim. Bu Lüleburgaz'dan gelmiş. Hazal göndermiş. Bakalım Hazal'ın hediyesi neymiş? Abi poşetleri al da bunları patlatırız. Ya çok tatlı. Bir daha sen o notları fırlat bak, seninle nasıl dışarıda kavga ediyoruz izle. Çok tatlı bir bardak, üzerine benim fotoğrafımı basmış böyle. Devasa bir paketle devam edeyim mi? Bunu bana kim göndermiş? Samsun'dan Arzu göndermiş bunu. Oha. Ayıldığıma baksana. Aşırı tatlı. Aşırının aşırısı.
Buraya basın diyor, basıyorum konuşmuyor.
C S F C artık daha güçlü.
Oha, mükemmel bir şey. Tavşan göndermiş bana böyle. Mucize. Kaderinde sıra dışı olmak varsa sıradan kalamazsın. Ve fotoğraf. Fotoğrafımız var. Fıstığımı size hemen göstereyim. En sevdiğim renk.
Hmm.
Galiba kırılmış. Ha, kırılmamış. Çok güzel. Turuncu bardak gelmiş. Ya bakar mısın şuna, ne yapmış? <laughs> Yerim seni, çok sevimli. Yağmur Denk'ten gelmiş. Bursa. Peluşum çak. Kırıldı mı, parça parça bir şeyler mi bunlar?
Parça parça galiba.
Parça parça. Ne ama bunlar?
Bardak altlığı olabilir mi?
Olabilir. Çok güzeller. Ne olduğunu çözdüğümde daha çok kullanacağıma eminim. Bana çelenk göndermiş ya. Kaya gerçekten. Bunları var ya, sonunda hepsini birleştireceğim, yatacağım içine. Bir daha evde video çekmeyeceğim. Çok güzel. Ay kurban olurum. İzmir burası mı? Hayır, Antalya burası. Ben bu kızları hatırlıyorum. Ve çok güzel bir taç almış bana. Şimdi kafamda doğum günü tacım var. Yoksa bunu da takardım. Ama bunu da taktığım bir video göreceksin muhakkak. Kırılabilir. Bu nereden biliyor musun? Bursa'dan. Oha! Kelime çarptı. Çok tatlı. Nasıl ya? <gasps> Çok güzel. Böyle. Arkadaşlar bu Çorum'dan gelmiş. Büşra göndermiş. Bunu burada açmazsam annem beni döver. Kart. Mükemmel. Çok güzel. Bu sesle çalanı yoktu elimde. Bu farklı çalıyor diğerlerinden. Ağırmış bu biraz. Tonga göndermiş. <gasps> Çok tam adama layık bir şey. Çünkü niye? Prenseslerin prensesliği saatleri olur. Çok güzel. Bundan sonra sadece bundan yemek yiyeceğim. Yemin ederim. Bak, bardağı, çorba kasesi, yumurtalıkı, kahvaltı tabağı. Kaynarca'dan gelmiş. Defne göndermiş.
Oha! Dur dur, çok tatlı. Zarar vermeden açmaya çalışıyorum. Hayvan olduğum için zarar veririm falan. Çok tatlı. Değil mi? Çok güzel. Ay pardon, ters tutuyorum. Bunu duvarıma yapıştırdım. Çok güzel. Patlıyor mu? Patlıyormuş. Dudullu'dan gelmiş. Ela Ayla Denli. Ah, çok ağır. Oha. Bunun içine bakın. Dop dolu. Ağır olan bu ya galiba, ağırlığı yapan ve bu bir devasa kar küresi büyük ihtimalle. Çok güzel. Aa! Yeni evde kesinlikle var ya, bunlara böyle köşe yapacağım. Kesinlikle yapacağım. Çok tatlı. Kırılmaları çok canımı yakıyor ya. Şurada seni seviyorum yazan yeri kırılmış. Böyle bir şey. Mükemmel ya. Çok tatlı. İsminize bakamadım az önce. Yırttım salak gibi. Sıdıka Tunca. Ankara'dan gelmiş. Aşkım balım canım, isim yazmıyor burada. Wow, bardak mı? Değil. Ama bardak. Heh, fotoğrafı var. İsmin yazmıyor ama fotoğrafım var. Antalya'dan gelmiş. Ülker göndermiş. Kalkmıyor yastık. Oo, oo. Videolarda kullanacağım bir tane daha dekor. Babam. İtirafı. Ümraniye'den gelmiş. Bizim çocuklar gönderdi. Ecrin boyamış kutuyu bir de. Bak yerim seni. Ama çok tatlı. Taşlar göndermiş bana bak. Şimdi şöyle. Azıcık da böyle devam edeyim. Devam ediyorum farklı bir kutuyla. Üsküdar'dan gelmiş. Beyza Bozkurt göndermiş. Bu da kırılacak bir şeymiş. Çok sağlam önlem almış belli ki.
A few moments later.
Ama açamıyorum. Oha. Böyle bir şey geldi. Aşırı güzel. Çok garip bir şey. Çok garip bir şey. <laughs> Arkadaşlar gerçekten çok fazla e, hediye olduğu için hepsini bu videoda açamayabilirim. Şimdiden söylüyorum. Bir dahaki videoyu da kaçırmayın. Bu videoyu da beğenmeyi unutmayın. Devam ediyorum. Bahçeşehir'den gelmiş, Dicle göndermiş. Bu ne? Bardak altlığı. U S B'ye takın ve içeceğiniz hep sıcak kalsın. Bir sürü çorap göndermiş bana. Ve <gasps> patlayan şeker. Hem de hepsinden. Hepsili var. Limonlusu, şeylisi. Arda Kayra'dan gelmiş. Arda Kayra Kaplan.
Bu ne? Oha, çok tatlı. Bunlar da küpe. Küpe ve bilezikler var, yüzükler var, toka var. Bunları hep görecekler şimdi. Evin her köşesine koyarım ben bunları. Kardeşi geldi, kardeşi. Adem göndermiş. Fethiye Muğla. Büyük ihtimal ebeveynlerinin isimleri yazıyor birçoğunda diye düşünüyorum. Ama hediyelerinizi tanıyorsunuz. Hepinizi kocaman öpüyorum. Bak. Elif Nazlı, Asiye Nur. Peki neden ıslak? Islak büyük ihtimal kendi ayıcıyı yıkayıp mı gönderdi dersiniz?
Yani.
Çünkü evet, deterjan kokuyor. Ve notlar değil. Not değil. Oha! Ne çizmiş? Çok iddialı. Not kutusu yaptım. Önüme notları koyuyorum. Ne çıkıyor? Ters çıktı. <laughs> Çok güzel. C S F C ailesi yazıyor üstünde kocaman. Elif Taşkıran. Mükemmel. Çok tatlı. Aşık oldum.
Böyle bir şey var. Bu da çok tatlı.
Bir sürü ayıcığım oldu. Bir sürü, bir sürü, bir sürü. Ve <laughs> sana ben kurban olurum. Elinde kendi fotoğraflarımı tutuyor ve kendiyle beni şoklamış. Böyle yapmış. Çok tatlı. Umarım bir gün gerçeğini de çekiliriz birlikte. Arkadaşlar bu videoyu buraya kadar izlediyseniz ne mutlu bana. Ben gerçekten açarken çok keyif alıyorum. Çok da mutlu oluyorum. Hediyelerinizin güzel paket var ve ben hepsini açıp tek tek isimlerinizi okumak istiyorum. Gönderen göndermeyen herkese teşekkür ediyorum. Adını okuduğum veya okumadığım kim varsa aynı şekilde teşekkür ediyorum. Çok ince düşünmüşsünüz. Ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Bay bay.